Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
E, kolon kanseri tedavisi görecek, saçım dökülecek diye gitmiş saçlarını kestirmiş, sıfıra e, vurdurmuş ve doktor da kendisine e, serzenişte bulunmuş. Senin alacağın ilaç saç dökmez, <laughs> niye yaptın bunu diye. Şimdi bu konuda e, her kemoterapi ilacı saç döker mi?
Hı.
E, kolon kanserinde bazı kemoterapi ilaçları saç dökmüyor sanıyorum. Açıklama alabilir miyiz?
Herhalde o e, hastamız e, şey aldı, ağızdan olan ilacı mı aldı bilmiyorum ama evet, evet o dökmez.
Evet, evet, ağızdan ilaç kullanmış.
E, ama mesela e, evre iki ve üçte damardan verilen e, FOLFOX kemoterapisi var. Bu en sık kullanılan e, kemoterapi. Bazı hastalarda gerçekten hiç dökmüyor, bazılarında döküyor. Yani yüzde elli yüzde elli diyebilirim. E, genelde erkek hastalarımda dökmüyor benim nedense. O yüzden e, bu FOLFOX kemoterapisine bağlı olarak hani hastalara çok net bir şey söyleyemiyorum yani ben.
Hı hı.
Hani e, işte saçını kazıt, e, hani kesinlikle dökülecek diyemiyorum. E, o ağızdan alınan hap kesinlikle dökmez. E, ona kesin diyebiliriz. Ama mesela e, bazı kemoterapi protokolleri vardır ki yani hastaların yani yüzde yüzünün döküleceğini biliriz. E, FOLFOX'ta e, yani yüzde elli yüzde elli tam kesin bir şey söyleyemiyoruz. Yani hastanın aldığı kemoterapi ajanına göre değişiyor.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.